Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Bugün Samsun'a gidiyoruz. Yıkama makinesinin bu parça bozulmuş, otomat mıdır nedir? Yani fazları nötr diye takacağım kabloyu faz ile karıştırmışım. Kontrol kalemle kontrol etmeden takacağım. Bir iki araba yıkayıp yanmış. Bu ara Müzaffer abi de bizle geldi. Biliyorsunuz Müzaffer abi traktörle o dağa çıkmıştık ormana. Bayağı patina çekmişti. Müzaffer abi burada araba almış. Eğer anlaştıysa tabii hayırlı olsun diyorum. Bakalım kapı da açılmıyormuş.
Anahtarı al, anahtarı yok. Toz tutmuş, toz.
Arabanın lamba kırılmış.
Ha.
Su alırma ihtimali var. Bu da kırılmış bu. Su alır su. Camını değiştirmen lazım buna. Otomatik araba. Kaç modeldi bu?
2010.
2010. 10 güzel modelim. KM'de düşükse çok iyi olacak. 38 Adana mı oluyor? O Adana olmuyor.
Kayseri, Kayseri, Kayseri.
He?
Kayseri.
He.
Kayseri.
Bakalım iyi miymiş?
BMW'yi ona verdim ya, bunu ondan aldım.
Dizel araç 2010 model 264.000 km'de. Deri koltuk döşemeli. Tam rengim olmaz ama benim tercihim siyah olur.
Balatalarını bayağı bir yağ bakımdan alayını değiştir. Bak. Ya bu Audi motoru bitiremezsin abi. 1 milyon olsun. Bunu aldın ya. Ha. Ne bugün ayın kaçı? Biri. Değil mi? Yarın biri. Yarın mı? Bugün altı oluyor.
Yusuf bir de al dedi bana ya.
Aküsü.
Ben Yusuf.
Yusuf kendi baktı. Yusuf abi kendi baktı.
Audi.
Ha.
Yangın tüpü yok. Bir tane yangın tüpü al buna.
Çaylar soğudu. Şey, bu var ya köyde sabitçi.
Evet değerli arkadaşlar, arkadaşı varmış Müzaffer abinin burada, o önermiş arabayı. Bu yüzden zaten o arkadaş da ekletiye sokup bakmış. Güzel arabaymış. Hayırlı olsun diyorum. Şimdi devralmaya gidiyorlar. Biz de işimize bakalım. Bakalım bunu yaptırabileceğiz mi? Yapılmazsa sipariş vereceğiz. Böyle gidelim.
Fatih dedim gerek yok bunu yaptırmaya dedim. Fatih abiyle makine var dedim. Kağıdı alalım dedim. Tabii. Bir sefer dedim 5000 lira ver.
Evet arkadaşlar, bunu emmi oğluna baktırdık. Maalesef içinde bayağı parça yanmış, olmuyor yani. Biz de Gündoğdu makineye sipariş verdik. Şu anda ne zaman gelir bilmiyorum. Buraya denedik ki belki hemen 5 dakika yapılır takarız diye. Birkaç güne gelir belki. Evet arkadaşlar, Samsun'a gittik. Arabadaki koltukları söktük. 2 adet FM20 yani 25 EP Polat Kızılelma gelecekti. Araçta ara bölme vardı. Onu sökmüştük, ara bölme. 2 tane sığar mı bilmiyor ama bu sefer Samsun'a gittik. Gitmişken bu cihaz belki yapılma ihtimali vardır diye düşündük. Maalesef ki yapılmıyormuş. Ondan sonra kargoyu alalım dedik. Bu sefer de tır bozulmuş tır. O zaman şimdi de yarın sabah 8-9 gibi gelecekmiş. O işler de yattı. Bize geri döndük. Bir de emmoğlunun inşaat malzemelerini getirdik. Yani dönüşte bu neyse kara götür, bu kalorifer boruları galiba ısıtma.
Kalorifer petek borusu.
Kalorifer. Türkiye'de doğal gaz yok ki köyde ne yarar? Altyapı.
Sobayla, odun sobasıyla.
Sobala mı?
Odun sobasıyla.
Sobala.
Devir daim pompasıyla.
Ha, o durmaz pek burada. Ama uzun vadede dede olunca kullanır değil mi?
Yine de hazırlıyor adam.
Dede olunca kullanır.
Elektrikli kombi taktırır.
Değil mi? Dede olunca kullanır ya da sıkılınca köye gelir değil mi?
Değil mi?
He, ihtimal yani. 3'te ya. Ha, dur. Hadi rahat çalışsın. Ha, dur. Şöyle he.
Sıfıra.
Rahat çalışır. Ha. Abriye bastır bak. Abriye basarsan abriye yatar.
Buraya mı diyor?
Ha, he, tamam.
Hadi görüşürüz.
Gidiyor mu öyle? Araba hani? Araba hani?
Araba aşağı gitti.
Gitti ha.
Her şeyi aldın mı?
Ha?
Her şeyi aldın mı? Hepsini aldın mı?
Poşeti aldım.
Hepsi orada mı?
Orada başka bir şey gönderdi mi?
Başka var mıydı başka?
Ha?
Aldım.
Şey gönderdi.
Tamam, tamam, tamam. Tamam, 3 taneydi.
Fuat. Fuat gönderdi mi?
He.
Kasa.
Bir şey unutmuş mu?
Kasa.
Bir şey mi kalmış?
He.
Bilmiyorum ki. 3 bak yazılanlar burada mı? Kağıtta yazılan.
Arabada var mı bir şey arabada?
Bakayım.
Ha. Burada. Tamam.
Hepsi burada, tamam.
He.
Ha, o zaman söylememiştim ya. Bunlar nereye döşüyorsun? Yere mi döşüyorsun, köşeye mi döşüyorsun?
Yerde.
Yerlere.
Yerde. Hadi.
Da çalışsaydı burayı yıkardık arabaya. İyi mi araba? Hayırlı olsun tekrardan.
Sağ ol.
Devre aldın.
Aldım. Mahmut'un üstüne aldım.
Mahmud'a.
Ha.
Bakalım bakkala bakacak mı? Bir bakalım, arabayı çalıştıralım. Nasıl bir şeymiş Audi. Yanlış tuşa bastım galiba. Heh. Açılmadı mı?
Alttan.
Pardon. Bu mu? He. Yanlış açıyormuşum. Bakalım. Oo, kokusu da güzelmiş. He. P'de. Bir tur atalım şimdi arabayla. 2010 model araba. 2.0 dizel motor. Nasıl bakacağız? Müzaffer abinin arabası. Yani traktörle gitmiştik ya bir yere. Emniyet kemeri uyarısı yapıyor. Emniyet kemeri. Takalım bari. Bakalım sönecek mi? Ha, söndü. Oo, güzelmiş, rahatmış. Evet, iyiymiş araba.
Parka atmışım R'ye atacağıma. Beğendiniz mi?
Benim diye paylaşsana.
He?
Ben aldım diye paylaşsana sen.
Bakayım. Vallahi. Bunlarla bir de Mersin'e gitmek vardı ya. Mersin'e. Bu ne yanıyor bu ışık lamba?
Bak ben şey.
Ampul mü kesik acaba? He, park lambası gösteriyor.
Abi ön ampul. Biri yanmıyor.
Biri yanmıyor he. Onu uyarı yapıyormuş. Park lambası değil mi? Park lambası. He. Nasıl yapıldığını bilmiyorum da ben gideyim.
Nereye gidiyorum? Ben gideyim. <laughs>
Camları kaldı. Auto kapatmıyor. Böyle zorladım. Auto kapatması lazım. Ama fena değilmiş. İyiymiş arabada. Koltuk döşemeleri bana siyah olur. Bunlar beyaz. Müzaffer abinin arabası. İlk defa böyle lüks bir araba alıyor. El freni çektiğiniz zaman pedal biraz basıyorum frene, ayak freni. El freni çekiyorum, pedal biraz ileri gidiyor. Park etti, ışığı, park ışığı yanıyor. Kontağı kapattık ama park ışığı yanıyor hala. Fena. İş adamı arabası. Değil mi? Oo, reisler de korumaların da varmış. İki tarafta da.
Sağ verim sağ. Harun.
Evet arkadaşlar. Takipçilerimden biri Mert Çiftçi. Bolat Kızılelma Patpat'ın remorkuna şanzıman takmış bir tane. Ne şanzımanıydı? Sanırım Mitsubishi mı Kia mı ne bilmiyorum. Onların halatlı vites sistemi var. Halatlı vites sistemi. Şanzımanı alta takmış, vitesi de yana koymuş. Güzel olmuş. Buradan selamımı iletiyorum oraya. Mert Çiftçi kardeşimiz helal olsun diyorum. Kendisi mobilya yapıyordu. Kendisi gerek yok. Kendisi mobilya yapıyordu. Tabii biraz konuştuk, laf ettik. Güzel olmuş. Yani beğenmiş. 5 vites bir hem de daha güzelmiş. Öyle olabilir değil mi öyle? İyi olur değil mi?
Nasıl?
5 vites koyun dağı mı, Kia mı, Mitsubishi galiba. Mitsubishi 5 vites
Oluyor.
şanzımanı takmış, vitesi de yana takmış, vitesi halatlı yine. Güzel olmuş.
Güzel oldu.
İyi diyor ha. İyi olur. Belki de kasalar standart gelmeli. Bazı şeylerin
Direksiyonu da sola alacağım.
<clears throat> yok ya, firmalar kasalarını üretimde bir standart getirebilir. Yani sattığı motorlar, mesela bir Polat firması motor satıyor. Bunun kasasına bir şart, yani kasayı satan bayilere şart getirebilir. Kasaları ona göre yaptırabilir. Neler çok hasar yapıyor, neler çok sorun oluyor. Kasalarda ne lazım, zayıf mı, güçlü mü? O kızlarmalara o şekilde şanzımanlar üretilebilir, standart getirebilir, değil mi? İyi olur o zaman. Bu aralar yağmur yağıyor, çiseliyor şu anda. <clears throat> Hava güzel, oksijen süper. İlkbahara az kaldı. Kışın son ayının birinci gününe yarın ulaşıyor, öyle mi? 31'i bugün. Yarın biri. Birazdan çay içeceğiz. Hava soğuk mu diye sorarsanız, eğer yürüyorsanız, hareket halindeyseniz vücudunuz sıcak olacaktır.